Merhaba arkadaşlar, bir başka videoda daha sizlerle birlikteyim. Bugün acur turşusu, en sevdiklerimden birini daha yapıyorum. Başlayalım o zaman. Yani 3-5 dakikada kuruyorsun, sonra kış boyu keyifle yiyorsun. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Önce acurlarımızı böyle biraz atıyoruz. Herkes yapıyordur ama olsun ya, ben de yapmış olayım. Renk katayım. Kanalıma da renk katayım. Bir de işte benden de görmüş olun diye böyle yapıyorum. Şöyle yarıya kadar biraz acurlarımı doldurdum. Biraz sarımsak doğruyorum. Birazdan kastım ne diye bazen soruyorsunuz ya, damak tadınıza göre ne olur hani. Benim damak tadım mesela biraz fazla seviyorum. Örneğin 12 diş falan var benim şu an sarımsağım. Ama taş köprü sarımsağı en orijinalinden, yani Çin'den gelenlerden değil. Ben yolda gelirken gördüm, durdum ve aldım. Organik takıntım var biliyorsunuz. Şöyle bir şeydi aldığım. Tüketiyorum. Sarımsak kürüm de var biliyorsunuz, süt sarımsak kürüm. Onda da kullanıyorum. Böyle turşularımda da kullanıyorum. Mümkün oldukça ben yemeklerimde de sarımsak kullanıyorum. İlaç sevmiyorum. Doğal antibiyotikler kullanıyorum. Böyle. Şu kalan sarımsaklarımı da hemen biraz bölerek attım. Şunu şöyle bir çalkaladım ki sıkışsınlar acurlarım. Kavanozumu görüyor musun Yasemin? Görünüyor mu?
Evet.
<laughs> Evet, şöyle biraz sıkıştırıyorum, tıkıştırıyorum. Elimin lezzeti de geçsin. <laughs> Çok lezzetlidir elim. <laughs> Ama espriler yapıyorsun, soğuk espriler diyen var mı aranızda? Diyen varsa izlemesin. Ne yapayım ama ya, ben böyleyim. Doğal, tam organik, full organik. Evet, biraz sıkıştırıyorum. Çok da abartmayayım. Şöyle, bu benim. Evet, acurlarımızı doldurduk. Bir çay bardağı, ajda bardak diyorlardı değil mi buna? Bir ajda çay bardağı. Ben sirkeyi turşularda genelde üzüm sirkesi kullanıyorum. Bir ara bir de zaten elma sirkesi yapacağım evde. Onun da tarifini vereceğim. Şöyle bir bardak sirkemi boca ediyorum. Ve hani tuzu da ne kadar? Tabii ki kendinize göre, damak tadınıza göre. Ben göz kararı avucumla kaya tuzumu şöyle alıp elimle çıtır çıtır tavşan gibi sesim de geliyordur. Acırımı yiyorum. Evet, bu da tamam. Ve üzerine çıkana kadar suyumuzu dolduracağım şimdi. Çalkalayacağım bir güzel. Ağzını kapatacağım. Turşumuz hazır olacak.
Suyumuzu üzerine çıkana kadar dolduruyoruz. Acurlarımızın. İşte bu kadar. Turşu yapmak çok kolay aslında arkadaşlar, dediğim gibi. Evet, ne yaptık? Acurlarımızı doğradık. Sarımsaklarımızı soyduk bir güzel. Onları da doğrayarak içine attık. Üzerine çıkana kadar su doldurduk. Tuzunu koyduk. Çalkaladık. Ve sirkemizi de koyduk zaten. <laughs> Çalkaladık. Güzelce karışmasını sağladık. Ağzını kapattık. Turşumuz hazır. Afiyet olsun. Yani bu bana afiyet olsun. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bir başka videoda daha görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.